Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Rus lider Putin Kur'an-ı Kerim'den alıntı yaptı. Değerli izleyenler, Rusya lideri Vladimir Putin, ülkedeki dini derneklerin temsilcileriyle video konferans yöntemiyle bir görüşme yaptı. Rus lider görüşmeyi Charlie Hebdo isimli paçavra tarafından yayınlanan İslam karşıtı karikatürler ve Cumhurbaşkanı Macron'un bunları destekler nitelikteki küstah açıklamaları sonrası yaptı. Görüşme sırasında masanın üzerinde 4 kutsal kitabı da bulunduran Putin, bu kitapların her birinde ırk, milliyet ve geleneklerden bağımsız olarak yakınlara ve insana sevgiden bahsedildiğini kaydetti. Vladimir Putin, Kur'an-ı Kerim'den Şura suresi 23. ayeti alıntı yaptı. İşte Allah iman edip salih amel işleyen kullarını bununla müjdeler. Ey Muhammed! De ki, ben bu tebliğime karşı sizden akrabalıkta sevgiden başka hiçbir ücret istemiyorum. Her kim bir iyilik yaparsa biz onun iyiliğini artırırız. Şüphesiz ki Allah çok bağışlayıcıdır, şükrün karşılığını verir.